Evet, şey, seçenler arkaya geçsin arkadaşlar.
Aa hocam şunları da yollayın. Hocam şunları da yollayın. Hocam şu paşiste yollayın abi.
Olmaz bir şey olmaz. Rahat ol sen, biz hakem.
Yollayın. Yolla yolla. Yolla. Geç şöyle bak. Şöyle geçin bakın.
Tamam arkadaşlar.
Şöyle geçin. Korkmayın burada.
Allah Allah, maça çıkacağız.
Korkmayın abi.
Engin Yorgun.
Hayır siz saldırın.
Engin Yorgun.
Ahmet abi gel buraya be. Tamam hocam, geçebilirsin arkaya.
Hakan Şayan.
Hakan Şahin çık abi.
Geçebilirsin abi.
Ali'cim gel canım.
Gökhan Küçük.
Ali.
Gökhan Küçük bir dakika.
Ha.
Tamam. Geçebilirsin abi.
Ali Yorgun.
Kaç. Genç arkaya geç.
Ali Yorgun.
Sağ ol şöyle.
Ulan hakem arkama geçti.
Tamam. Geçebilirsin.
Samet Gedik.
Samet Gedik çık.
Samet Gedik. Ge geçebilirsin.
Tamam tamam. Şey birbirine.
Oğuz Çetin.
Hüseyin muhatap olma, gerek yok be abicim.
Hüseyin'cim gel canım gel.
Tamam gerek yok.
Geçebilirsin.
Gel.
Tamam.
Gayet doğal, en doğal hakları.
Bırak ya.
Hasan Ovalı.
Geçmişin acısı, acısı çıkartmaya çalışıyorsun.
Hasan gel bakalım.
Bir şey olmaz.
Geçmiş onun acısı. Burada rezil oldunuz. Siz rezil etmeye çalışıyorsunuz.
Tamam hocam, tamam hocam.
Ama yapmıştınız.
Tamam lütfen. Alo. Kaptan tamam kaptan.
Evet senin
Kaptan tamam.
Cansın Özadalı.
Benim gayet gayet normal.
hakkınız hakkınız tamam. Tamam tamam tamam.
Önümüzde
Cansın Özadalı. Tamam çok güzel.
Karışan var mı? Karışan var mı abi?
Bak hocam bakalım hadi bulabileceğiz mi?
Ayrıca abicim ben ağzını açtım yok.
Tamam.
Benziyor.
Sakal bırakmışsın ya, ondan
Benziyor.
Ama bu gibi durumlarda
biraz kusura bakma. Evet.
İskender.
tamam mı?
İskender.
İskender gel abi.
İskender Yalkın gel abi.
Haydi arkadaşlar biraz seri, biraz seri. Çok geç, çok geç kaldık arkadaşlar. Haydi.
Tamam geçebilirsin zaten belli, belli, belli
Geç.
Serhat Tırnaya.
zaten.
Serhat Tırnava.
Tamam.
Geçebilirsin.
Allah aşkına.
Özgür Korkmaz.
Tamam hacı işte gerek normal bu be ya.
Tamam.
Bir bakalım da fotoğrafına iyice. Tamam.
Gökhan Üsküp.
Üsküp gel.
Hoş oynanma lan Yusuf burada kontrolle.
Tamam hocam.
Geç Gökhan.
Yusuf Altuncu.
Yusuf gel.
Yusuf kim? Yusuf Altuncu. Tamam, bu da tam sıkıntı yok.
Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı gel.
Tamam bey, tamam. O da kendisi.
Muhammed.
Muhammed Boztepe.
Zaten sakallardan direkt belli. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gökhan'ım şey yapalım, şöyle arkamıza alalım.
Yok.
Versen Esenler abime.
Kaç artı kaç giriyor? Bakalım.
Arkadaşlar şöyle gelin. Yardım için gelin.
Öncelikle cepheniz bana dönük, arkanız böyle olsun
yedi artı bir giriyor.
Samet.
arkadaşlar. Bir tesisat kontrolü yapalım.
beş artı iki giriyor değil mi?
Ya bunları içeri mi koyalım? Tamam ben anahtar bende.
Bizde durması gerekiyor da size dursun abi.
Odaya, koy, odaya koyayım ben. Anahtar bende.
Hadi hadi.
Cepheler böyle arkadaşlar, cepheler böyle. Şöyle dönün arkadaşlar. Neyse tamam.